Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Minecraft İcatlar yeni bir seri. Güzel icatlarımız olacak. Hepsini bu map'te yapacağım ben. İşte bugünkü icadımız güzel bir icat. İşte biri online survival'da, online serverlerde biliyorsunuz yani böyle herkes birbirine şeyini yağmalıyor falan filan. İşte şey yapacağız işte, onu önlemek için de veya birilerini tuzağa düşürmek için şöyle yapacağız. Gördüğünüz gibi buraya geldiğimizde bu chest'i açamıyoruz. Ben bunu yapmıştım. 8'e 8'di herhalde. Buradan da açamıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunu şey yapacağım, göstereceğim kaç tane olduğunu. Buradan da yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan da yapamıyoruz. Ne kadar yakın olursa olalım. Şimdi bunun içine giriyoruz. Bir daha çıkamıyoruz. Hızlı koyduğunuzda şu anda oldu. Bakın ne kadar hızlı koysanız da çıkamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bakın. Buradan çıkamıyorsunuz, buradan çıkamıyorsunuz. Buraya, yani buraya basıyorsunuz, bunlar çıkıyor. Altını göstereyim ben size. Bu şeylere bağlı bunlar. Bir saniye. Yeni bir tane yapalım da onu da göstereyim. Üzerine de zıplayamadığınız için de onlara basmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden de işte çıkamıyorsunuz. İşte bunun yapılışına geçelim. Küçük bir tane yapayım ben. Öncelikle bir tane stick piston, redstone ve de bir saniye ne alalım, bir de şey alalım. Çit alalım. Küçük bir tane yapayım hemen ben size. 3 üçlük. 3 üçlük de güzel. İşe yarıyor ama işte ben çok fazla zaman vermiyorum yani ona. Ne gerek? Buradan geliyorsunuz. Niye buraya gelirsiniz ki? Düzgün bir yol varken. 3'e 3'lük müydü? 3'e 3'lük herhalde. Onu bir göstereyim.
Yok hayır, 3 üçlük değil, pardon pardon pardon. 4 4. 3 üçlük olmaz çünkü. 1 2 3. Tamam, her yerde 4. Şöyle yapalım. 1. Pardon. Baran'la şey yapacağız. Yapı kapışmaları <laughs> yapacağız. Güzel olacağını düşünüyoruz. Hani alalım. Buraya şey yapalım. Ha, bunun üzerine kapattığımızda böyle ya. Bir dakika hemen yapayım. Ha, mesela girdik böyle. Çıkamıyoruz. Ama çok anlamlı görmüyorum. Çünkü hani bir yere gidiyorsunuz ve niye buna giresiniz ki şey olduğunu. Ama burada chest var. Yani chest'e ulaşmak için. Çünkü herkes merak eder. Hele bir şuraya şöyle bir tabela koyduğumuzda her insan merak edecektir. Hani yaklaşma yazısını görünce %100 bir item var içeride ve sadece bunu profesyonel yapabilir diye düşünüyorum ben. Yani profesyonelde yani meraklı çünkü insanız biz. İnsan merak eder. Böyle yani serimizin 2 ve 3. Ya bayağı videosu gelecektir. Hatta bugün ikinciyi de çekebilirim. Çünkü bildiğim birkaç tane daha icat var. Onları çekip ya Baran'la yeni bir seriye başladık. Ya yeni seriye başladık. Survival'ımız vardı Baran'la. İşte onun 8. bölümünü yaptık. Yeniden başlıyoruz. 1.6.4'te serverimizi taşıdık. O yüzden yeniden başlıyoruz. İşte öyle. Bir de benim tek survival'ım var. Ondan sonra bir inceleme videomuz gelecek. Hunger Games çekeriz büyük bir ihtimal. Bir de başka oyunlarda gelebilir, tam emin değilim. GTA San Andreas'e devam etmeyeceğiz yani. Öyle. Baran da başka bir oyun çekecektir. Büyük bir ihtimalle. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.